Evet değerli izleyenler, şu an başka bir ceviz ağacının yanındayız. Her ağaçta olduğu gibi bu ceviz ağacı da farklı bir büyüme göstermiş. Birazdan ağacımızı inceleyeceğiz. Ama budamaya başlamadan önce her zaman söylüyoruz, mutlaka ama mutlaka budama alet ve ekipmanımızı ağaçtan ağaca geçerken mutlaka temizlemeliyiz. Peki nasıl temizleyeceğiz? Daha önce de yine bahsetmiştik. Burada bir solüsyon hazırlamıştık. Yine 1 litrelik bir sprey kutumuz var. Bu gayet pratik bir işlem aslında. 1 litrelik sprey kutumuza biz yoğun olan bir çamaşır suyundan yaklaşık yarım çay bardağı koyduk. Bir çay bardağı da koyabilirsiniz. Budamaya başlamadan önce bunu budama makasımıza mutlaka püskürtüyoruz. Budama testerelerini de yine aynı şekilde. Şimdi şöyle güzelce temizleyelim. Şimdi sıktıktan sonra tabii elimizde mutlaka bir bezle şöyle alet ekipmanımızı temizliyoruz. Tabii bezimizin de mutlaka yine temiz olması lazım. Sürekli bezimizi de yıkayabiliriz. Evet, aletimizi temizledik burada. Şimdi ben hemen testereyi de temizlemek istiyorum. Çünkü biraz önce onunla kesim yapmıştık. Yine burada da kesim yapacağız. O yüzden şöyle testeremizi de evet, testeremizi de temizledik. Yine onu da şöyle üstümüze bulaşmasın diye hafiften kuruluyoruz. Evet, şimdi ağacımızı inceleyelim. Ağacımız aslında aşağıda 3 tane güzel yan dallar oluşmuş ama çok alçaktan oluşmuş bu yan dallar. Bunların 10 sene sonraki halini düşündüğümüz zaman bize sıkıntı yaratacak. Üst tarafa baktığımız zaman güzel bir dallanma olmuş üstte. Tam aslında istediğimiz gibi. Bakın bir tane bu yöne, bir tane bu yöne, bir tane bu yöne, bir tane de diğer tarafa. Yani yaklaşık hepsini yukarıdan baktığımız zaman 90 derecelik bir açı var. O yüzden ben bunları ilk ana dallar olarak düşünüyorum. İlk ana yan dallar olarak düşünüyorum. Ve alttaki 3 tane, bir arkada var, bir burada var, bir de burada var. Bunları keseceğim. Hemen yavaşça ben kesim işlemine başlamak istiyorum. Tabii şimdi yine kabuk soyulmasını engellemek için alttan çentik atabiliriz. Ama bu dalımız ince olduğu için çentik atmaya gerek yok. Ben yine buradan yavaş bir kesimle, sıfır bir kesimle bu dalımızı buradan çıkartacağım. Evet. Dalımızı buradan çıkardık. Şimdi yine şurada bir dalımız var. Ben diğer tarafa geçerek o dalımızı da buradan çıkartacağım. Şöyle. Bu dalımızı da buradan yine sıfır bir kesimle çıkartacağım.
Bakın şimdi eğer bu dalım böyle kalsaydı, tutmasaydım burası soyulacaktı. O yüzden mutlaka kesmeden önce alttan bir çentik atacağız. Şimdi burayı çıkardık, burayı çıkardık. Arkada bir dalımız var. Onu da diğer tarafa geçtiğimde çıkartacağım. Şimdi alt taraflarımızı kestik. Şimdi yukarıya doğru bakalım. 1, 2, 3, 4 tane ana dalımız var. Gayet güzel. Şöyle bakıyoruz, liderimiz gayet güzel gelişmiş aslında. Yan dallarımız da güzel çıkmış. Şimdi ilk şu daldan başlayalım. Bu dalımız gelişmiş. Yani çıkış açısı da gayet güzel aslında. Ama tabii şurada bir kesim yapılmış ve zayıf gelişmiş. Lider olarak aslında şuradan çıkmış ve o çok zayıf gelişmiş. Alttaki sürgün daha hızlı gelişmiş. Dolayısıyla şu kesimi çok istemiyoruz ama burada mecbur bunu yapacağız. Buradan bunu biraz açacağız. Yine şurada bir kuruma olmuş. Şimdi bakalım buna. Bu dalın gelişmesini istiyoruz. Dolayısıyla toprağa bakan bir göz üzerinden mutlaka bir uç alma yapacağız. Hem yan sürgünleri geliştirmek hem de sürgünün devamını sağlamak adına. Yine şurada bir yan dalımız olmuş. Yine bunun buradan da bir uç alma yapabiliriz. Toprağa bakan göz üzerinden ya da bırakabiliriz. Yine aynı şekilde bu dalımızı da kuvvetlendirmek için şöyle ben bir uç alma yapmak istiyorum. Toprağa bakan bir göz üzerinden. Şimdi şuraya gelelim. Şurada bir sürgünümüz çıkmış. Aslında tam araya gelmiş. Gayet güzel. Bu kalabilir. Şuraya bakıyoruz. Bakın şurada paralel. Aslında aynı hizada çıkmış. Ama bu biraz bu tarafa doğru gidiyor. Bunu çok büyütmek istemiyorum. O yüzden bunu dipten keseceğim. Şöyle bu dalımızı dipten keseceğim. Şurada kurumuş bir dalımız var. Bunu alıyoruz. Yine bakın şu sürgünümüz de araya gidiyor. Yani bu iki yan ana dalın arasına gidiyor. Dolayısıyla bu sürgünümüz de burada kalabilir. Bu sürgünümüz kalacak. Şimdi şuradaki sürgüne bakıyorum. Bu da şununla paralel bir şekilde gidiyor. Dolayısıyla bu sürgünü de buradan alacağız. Bakın yine paralel gidiyor ama arasında mesafe var. Yaklaşık yani 70-80 santim civarında. O yüzden bu kalabilir. Bu kalıyor. Bu yine boşluğa gidiyor. Bu da kalabilir. Bu yine boşluğa geliyor. Arada biraz mesafe var. O da kalabilir. Şimdi şöyle yukarıya biraz bakalım. Liderimizin lider yok aslında şu an orada. Bir tepe kesimi yapılmış daha önceden. Ama 3 tane dal çıkmış. Şimdi orada bir azaltma yapacağız. Ben şunu yavaşça eğmek istiyorum. Şimdi burada bir tane lider bırakmamız lazım. Ama dalı bıraktığımızda hangisi daha dikse onu bırakacağız. Tabii yöneyi de çok önemli. Evet, şu tarafa gidiyor.
Şu dalı ben lider olarak bırakacağım. Evet. Bu dallarımı alıyorum lidere rakip olmasın diye. Şöyle. O dalımız bu şekilde gidecek. Hatta onu da yukarıya bakan bir göz üzerinden keseceğim. Şöyle. Evet. O dalımız yukarıya doğru gidecektir liderin devamını sağlamak için. Orada zaten 1, 2, 3, 4 farklı yöne giden ikinci çatımız oluşacak. Şunlar da şimdilik kalsın. İlerleyen dönemlerde bunları da alacağız. Yani bakın burası birinci katımız. Hemen hemen 80-90 santimden sonra 80 santimden sonra ikinci katımız oluşmuş. Ve hepsi de hemen hemen aralara gidiyor diğer tarafa doğru. Dolayısıyla gayet güzel bir oluşum olmuş. Şimdi kısmen hemen şuradaki dalımıza bakalım. Diğer tarafa geçmeden önce. Buradaki dalımız, şimdi aşağı giden bir sürgünümüz var. Bunu dipten mutlaka alacağız. Bu biraz yukarıya bakıyor ama bu tarafa doğru yatar. Yine geliyoruz, bakın şurada liderimiz var. Liderin hemen altındaki göz daha kuvvetli sürmüş ve aşağı doğru gidiyor. Bunu buradan alacağız. Liderle rekabete girmiş ve liderden daha hızlı çıkmış. Yine yukarıya bakan bir gözümüz var. Bunu buradan aldık. Bu dalımızda uç alma yapabiliriz yine toprağa bakan bir göz üzerinden kuvvetlendirmek için. Evet, bu dalımızın da hemen hemen budamasını bitirdik. Bu sürgünlere dokunmuyoruz şimdilik. Şimdi burayı tamamladık. Burayı tamamladık. Liderimizi hallettik. Geldik diğer tarafa. Ben hemen diğer tarafa doğru geçeceğim. Şimdi bu dalımız da gayet güzel çıkmış bakın. Tam istediğimiz açıda. Şöyle baktığımız zaman gayet güzel açıyla çıkmış. Burada bir dalımız zararlanmış bakın. Hatta burası biraz kurumuş. Dolayısıyla bu dal zararlandığı için şöyle bir üçgen kesimle buradan yeniden, hatta sıfırda kesebiliriz zaten. Oradan yeniden sürgünler çıkacaktır. Şimdi yine bakın, bunlar sanırım motordan kaynaklanan, alet ekipmandan kaynaklanan zararlar. Bakın burada da zaten bu aşağı gidiyor. Bunu yine alacağız ama alet ekipman zarar vermiş. Yine bakın burada bir soğuk zararı var. Sürgünler iyi pişkinleşmediği için kışa girdiğinde zararlanmış. Yine bu dalımızın da üstü zararlanmış. Bunu da alıyoruz. Şurada yukarıya giden bir gözümüz var. Onu aldık. Şimdi bakın yine burada bir tepe kesimi yapılmış. Şu aslında lider olarak çıkmış ama bu liderin hemen altındaki göz ondan daha kuvvetli sürmüş.
Dolayısıyla biz kuvvetli gelişen bunu bırakacağız lider olarak. Diğer yandan çıkan dalı buradan alacağız. Evet. Burada yine bir uç kesimi yapabiliriz. Toprağa bakan bir göz üzerinden hemen ucundan şöyle bir uç kesimi yaptık. Bu dalımızın da budamasını bitirdik. Şimdi ben diğer tarafa geçeceğim. Diğer taraftaki dallarımıza bakacağız. Aşağıda bir dal kesecektik. Bakın ağaca su yürümeye başlamış. Yani gözler aslında hiç kabarmadı. Ama mevsim sıcak geçtiği için Mart ayında dolayısıyla ağaçlara yavaş yavaş su yürümeye başlamış. Tabii bu sakıncalı bir durum. Mutlaka budamayı daha erken dönemlerde yapmak lazım ama tabii hava şartları el vermediği için de zaten buradaki bahçe sahibimiz budamasını yapamamış. Evet, bu tarafı bitirdik. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Evet, şimdi ağacımızın diğer tarafına geçtik. İki tane dalımızı kesmiştik. Şimdi bu dalımızı keseceğiz. Çünkü çok yerde. Aslında gayet de güzel dallanmıştı. Ama çok aşağıda olduğu için, çok yerde olduğu için bunu keseceğiz. Şimdi ben yine daha önce söylemiştik. Böyle kalın dallarda eğer tek başımızaysak dalı biraz hafifletmek amacıyla mutlaka yük alma yapalım. Hem aşağıdaki kabuk soyulmalarını önleriz hem de daha rahat kesim yaparız. O yüzden ben hemen şuradan bu dalın bir yükünü almak istiyorum. Şimdi normalde buradan çentik açmam lazımdı ama biz aşağıdan kesim yapacağımız için buradaki soyulmanın çok önemi olmayacak. Dolayısıyla ben hemen buradan bir dalımı yükünü alarak, evet, şimdi dalımızın yükünü aldık. Bakın gayet de aslında ağır ki bu daha büyük dallarda çok çok daha önemli. Evet, yine kabuk yarılmasını engellemek için, daha doğrusu kabuk soyulmasını engellemek için yine aşağıda bir kanal açacağım. Evet. Sonrasında da mümkün mertebe sıfıra yakın bir kesim yapacağım burada. Evet. Bakın gayet güzel. Hiçbir soyulma olmadan buradaki ağacımızın dalını kestik. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Biz bakın şurada hemen bunu almak istiyorum ben. Bir kırılma olmuş. O kırılmayı hemen buradan testlerimi koyduktan sonra alacağım. Önce şurayı bir Ben sıfır keserek almak istiyorum. En azından diğer dalları rahat görebilmek için. Şimdi bu bizim dördüncü yan dalımızdı. Ama altta da bir dal görüyorum burada. Bu da bu ikisinin ortasına gelmiş. Beşinci dalımız olabilme hüviyetinde. Dolayısıyla bu dalımız şimdilik kalabilir. Ama bunu diğer tarafa doğru yönlendirmemiz lazım. Onun için de aslında şöyle bakıyorum gözlerimize. Şuradan şimdilik keseceğim. Ama tabii bu paralel gidiyor. Daha aşağıda bir gözümüz var mı? Yok. Şimdilik kalsın bu dalımız. Gelelim yukarıya. Son dalımız bu zaten. Diğerlerinin tamamını kesmiştik. İçe giden bir ufak dalım var burada. Onu aldım. Şimdi burada bir lider, daha önce bir kesim yapılmış ama yine bakın lider olması gereken sürgün kısa olmuş. Diğeri de hızlı bir gelişme göstermiş. Dolayısıyla şöyle bu tarafa doğru geliyor belki ama onu bu tarafa yönlendirebiliriz şu şekilde bir uç alma yaparak. O da şimdi böyle uzayıp gidecek. Tabii buradan geniş açıyla çıkmış dalımız ama dik gidiyor. Dolayısıyla bu dalı aslında şu şekilde gerdirmek lazım. Yine diğer dalları da çok hafiften gerdirmek lazım ki biraz daha böyle gitsin. Yoksa ağacın içine doğru büyüyecek. O yüzden mutlaka şöyle bir gerdirmemiz lazım. Bakın bu dalımız dik gidiyor. Bunu buradan alacağım. Yine şuraya bakıyoruz. Hem bu dalımız kuvvetlendirmek için hem de yönlendirmek için bu dalımızı da şöyle baktığımızda toprağa bakan gözümüz şurada var. Yani buradan bir kesim yapabiliriz. Yine şurada da toprağa bakan bir göz üzerinden kesim yapabiliriz. Bu dalımızı da şimdilik budadık böyle. Hemen bakıyorum uçlarına, hemen hemen hepsi eşit boyutta, sadece şuradaki hariç. Evet, bu dalımızın budaması bitti. Şimdi açtığımız yaraları daha önce söylemiştik. Mutlaka ilaçlayıp kapatmamız lazım. Şu an cevizimiz ağlıyor burada ama biz yine de ilaçlayıp kapatmaya çalışacağız. Ben hemen daha önce hazırladığımız %2'lik bordo bulamacıyla bu yaraları önce ilaçlayacağım. Evet, şurayı da ilaçladık mı? Diğer tarafları zaten bahçeye budamaların tamamı bittikten sonra ilaçlama yapılacağı için çok fazla önemsemiyorum ama yine gördüğüm yerlere de böyle sıkmak istiyorum.
Evet, ağacımızı da ilaçladık. Şimdi ben biraz kurumasını bekleyeceğim. İyice kurusun, en azından içine çeksin. Ondan sonra burayı hemen kapatıcıyla, yine daha önce bahsettiğimiz silikon bazlı plastik boyayla kapatacağız. Şurada son bir dalımız kalmış. Ben o bu tarafa doğru gidiyor ama şurada bir uç alma yapmak istiyorum kısa bir. Şimdilik kalabilir ama ilerleyen dönemde çıkışlarına göre onu da değiştireceğiz. Evet, bu ağacımız kuruduktan sonra bu ağacımızda açtığımız büyük yaraları mutlaka kapatacağız. Biraz kurumasını bekleyeceğiz. Evet, ağacımıza sürdüğümüz bordo bulamacı kısmen de olsa kurudu. En azından boyayabilecek, kapatabilecek kadar kurudu. Ben şimdi yine daha önce kullandığımız silikon içerikli su bazlı plastik boyadan buraya sürerek bu yarayı kapatmak istiyorum. Evet, belki ceviz ağlayacak ama kısmen de olsa bu yarayı kapatmamız lazım. Hem hastalıklardan hem de soğuktan korumak adına. Evet. Belki ilk sürdüğümüzde bu akabilir ama sonrasında mutlaka kuruyacaktır. Tekrar ikinci bir kat atmamız gerekebilir. Onu da zaten diğer ağaçları budadıktan sonra dönem dönem birkaç saat sonra kontrol ettiğimizde görmüş oluruz. Yani hemen kapattık bitti değil. Çünkü alttan su geliyor. Dolayısıyla tekrar boyamız akabilir. İkinci katımız gerekebilir. Evet, 3 tane zaten büyük yara açmıştık. Onları kapattık. Ufak yaraları da kısmen sürebiliriz. Ne kadar çok yere kapatırsak o kadar iyi aslında. Evet, şurada da bir yaramız vardı. Onu da hemen şöyle kapatalım. Dediğim gibi ağacımıza su yürümeye başlamış. Ama bugün de tam tersi kar yağdı. Çok enteresan bir hava durumu, hava şartları yaşıyoruz. Evet, bu ağacımızın da budaması komple bitti.